Evet, değerli İstanbul Times TV izleyenleri, stüdyo konuklarım gazeteci yazar Osman Kumandan ve 5 dilde barış klipleri, şarkıları çeken Habibe Ayvacı hanımefendi. Habibe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi kısaca tanıyalım. Habibe Ayvacı kimdir? Siz özellikle White Peace, Gülümse ismiyle yaptığınız albümleriniz YouTube'da ve değişik kanalda izleniyor. Nasıl başladınız? Habibe Ayvacı kimdir? Önce onu dinleyelim, sonra kliplerinize geçelim.
Aslında ilk başladığım dönem 2006 senesiydi. White Peace albümüyle başladık. Bunu 9 eserle başladık. İlk eserimiz White Peace eseriydi. Albümün ismini de öyle koyduk. Bununla ilgili bir klip çalışması yaptık. Dünyaya barışı ve İslam dini terör dini olmadığını göstermek amaçlı yapılmış olan bir çalışmaydı. <clears throat> Burada çekmiş olduğumuz klipte de aslında normalde semavi dinlerin hiçbirisi insan öldürmemeyi emrediyor ama bunları maalesef tam tersine Yahudiler işte Müslümanları öldürün, katledin, sanki Müslümanları öldürünce işte onlar sevaba giriyorlar, işte çok büyük Allah katında sözde hani iyilik yapıyorlar amacında kullanıyorlar maalesef.
Hı hı. Tabii bozulmuş Tevrat'a göre, evet.
Aynen, ama aslında öyle değil. Aslında baktığın zaman onların bile dininde yasak vardır. Hiç öldürmeyeceksiniz, kan akıtmayacaksınız diye.
12 emirde diyor öldürmeye, evet.
Evet, ben de buna vurgu vurmak için özellikle kendi kitaplarındaki ayetlerle bir klip çektim. Aynı şekilde Hristiyan dünyasının da kendi kitaplarında olan ayetleriyle de barışı öneren, öldürmemeyi emreden ayetleriyle ve de Kur'an-ı Kerim'de insanı yaşatmanın değerini anlatan bir ayetle başlayan bir klip yaptık. Üçünün de en kutsal mabet yerlerini gösterdik klibimizin içerisinde.
Arkada dönen fonlarda, evet, gördüm onları.
Ve burada barışı seslenmek istedim. Bir de ne yapmak istedim biliyor musunuz? Aslında yapmak istediğim neydi? Genelde dünyada şu var. Hani böyle benim gibi kapalıysanız ya teröristsinizdir, ya Hizbullah'sınızdır, ya yobazsınızdır ya da gericisinizdir. Yani hep bu yaftalanmalar var üzerimizde. Ben de özellikle şunu göstermek istedim. Bir Müslüman kadın yeri geldiğinde dünyanın en iyi teknolojilerini kullanarak en iyi klibi çekebilir. Yeri geldiğinde sizin de çok iyi seveceğiniz tarzda müziklerle size hitap edebilir. Ki bizim hitap ettiğimiz müzik tarzı teknodur. Yani normal hani ilahi tarzı bir müzikle hitap etmedim.
Hı hı.
Onların kulağına anlatacağım şekilde hitap etmek istedim.
Hı hı.
Aynı zamanda da bir Müslüman kadın cesurdur. Yeri geldiğinde de her şeysiyle, cesaretiyle dünyaya haykırabilmeli. Ve öldüren, katleden değil, biz tam tersini barış yanlısı ki bilirsiniz İslam ne demek?
Yaşatan barış.
Huzur, barış.
Barış demek, kardeşlik demek.
Barış, aynen, aynen.
Evet.
Evet, barış.
İslam teslim olmak, barış ya. Bizim kimliğimizde yazıyor barış. Daha biz nasıl insanı öldürelim? Ben de bunları göstermek için özellikle seçmiş olduğum yola onların diliyle, onların müzik tarzıyla, onların istedikleri tarzda bir kliple dünyaya sesimi duyurmak için ilk adımı o zaman 2009 senesinde kliple attık.
Bir de şunu söyleyeyim Osman Bey, sonra geçelim. Özellikle klibin arka fonlarında Başbakan olduğu Tayyip Erdoğan'ın, ondan sonra İsrail'in öyle şiddet şey yapan devlet başkanları, o da çok önemli aslında, mesaj dolu.
Bu ikinci klip. Evet, Ariel Sharon. Ha?
Evet.
Ben izledim.
İkinci klibimizin detayı ise daha farklı. Bu anlatım ilk klibin detayıydı. İkinci klip ise farklı mesajlarla dolu. Onu da yapmamın hedefi vardı aslında, amacı vardı. Burada dünyaya kadının geri kalmadığını, Müslüman kadının cesur olduğunu, savaşçı olmadığımızı, barışçı olduğumuzu, İslamfobi biz yaratmak, yani ortaya koyulmak istenen tablo biz değiliz. Bunu göstermekti. Ama ikincisinde biliyorsunuz Rabia Meydanı'nda Esma Baltacı'nın katliamı oldu.
Hı hı.
Yani öldürüldü. Öldürüldükten sonra çok üzüldüm.
Yaralıyken o haller, evet.
Onları ekranlarda izlerken başbakanımızın gözyaşları döktüğünü gördüğümüz zaman inanılmaz etkilendim. Dedim onların yanında olamıyor savaşarak. Bari hiç olmasa yürekten yanlarında olduğumuzu gösterelim. Bunu da güzel bir dille, biliyorsunuz evrensel bir dildir müzik artık.
Hı hı.
Teknoloji de öyle. Evrensel bir yoldur yani insanlara ulaşmanın. O yüzden dedim güzel bir klip yapalım. Bir de çok üzülüyoruz ya, ağlıyoruz ya ölenlere. Dedim ki gülümseyin. Çünkü bizden ölen herkes şehittir. Keşke biz de şehit olsak diye de zaten ekledik sözlerde biliyorsunuz.
Hı
Orada bir de şunu göstermek istedim. Dünyada son 10 yılda yaşanan katliamlar ve hangi ülkede kaç kişi ölmüş?
hı. Sayılar geçiyor.
Dünyada ve korkunç bir rakam. Yani İslam alemi üzerinde ölen insanların rakamıyla normal diğer dünyadaki insanların ölen rakamları arasında uçurum fark var. Yani uçurum, çok acı bir şey. Buna çok üzüldüm. Bir de üçüncü olarak Sayın Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakandı. Cumhurbaşkanımız benim gözümde sadece Türkiye'de bir lider değil. Arapların gözünde de bir lider. Ben bunu çünkü birçok Arap'tan dinliyorum. Dolayısıyla onların da beklediği bir lider olduğu için benim gözümde İslam alemi diye hitap ettiğim bir kimlikte. Tam da o sözün üzerine yakışacağını düşünerek Sayın Cumhurbaşkanımızı da orada kendisini koymak istedim. İslam aleminin lideri çünkü bizim gözümüzde.
Birkaç sorum daha olacak ama Osman Kumandan'a dönmek istiyorum.
Buyurun.
Siz Habibe Hanım'la nasıl tanıştınız? Bugün siz bize getirdiniz. Bir onu alalım efendim.
Şimdi ben Habibe Hanım'la tanışmam çok kısa bir dönem oldu. Şöyle ki bir televizyon kanalıyla her ikimiz de davetliymişiz. Fakat o gün çok düşündüm, gitsem mi gitmesem mi, gitsem mi gitmesem mi? Biraz da üzerinize afiyet. Grip gibi bir halsizlik var üzerimde. Fakat nedense Rabbim bana güç kuvvet verdi. Kendimi o televizyon kanalında buldum.
Makyaj odasına aldılar. Daha sonra bir odaya çay içeceksiniz dediler. Baktım Habibe Hanım orada oturuyor. Merhaba dedi. Merhabalaştık. Çok kısa bir tanışma faslı oldu. Neden sonra zaten program saati gelmişti. Programda birlikte programda bulunduk. Sağ olsunlar o televizyonun yöneticilerine de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Fakat kendi kendime düşündüm. Rahman ve Rahim olan istediği zaman istediği şekilde insanları kavuşturabiliyormuş. Ve ben kendilerinin konuşmalarından, oturuşu, her şeyiyle birlikte çok şeyleri yaşadım. O an bir Halide Edip adı var, bir Nene Hatun, bir efendime söyleyeyim Şerife Bacı. Şerife Bacı'nın biliyorsunuz Kastamonu'da çok önemlidir, bir gerçek bir Türk anasıdır. Bunları görünce iyi ki de gelmişim ve Allah'ım da bana nasip etmiş dedim. Zannedersem aynı duyguların biraz da benzerini Habibe Sultan, benim tabirimle gerçek bir sultandır.
Estağfurullah.
Habibe Sultan da yaşadı zannediyorum. Belki de bir konuşmamızda hatırladığım kadarıyla vallahi ben de pek niyetim yoktu der gibi.
Evet.
Yani burada bir tanışmamız gerekiyormuş. Belki de çok geç kalmışız ama tanıştık. Rahmeti Rahman olsun, Allah'ıma binlerce şükürler olsun ki ben Habibe Sultan'la tanıştım. O gündür bugündür telefon kanalıyla da görüşüyoruz. Ama her konuşmamızda buram buram İslamiyet, buram buram milliyetçilik akıyor. Habibe Sultan'la tanışmanın onur ve gururunu inşallah Teala bir ömür yaşarım diye düşünüyorum.
Estağfurullah.
Ve de ben karınca kararınca tabiri caizse benim buradaki beni tanıyan insanların tanımayanlar dahi bir lakabım varmış. Ya siz niye gidiyorsunuz orada burada, siz ona buna gidiyorsunuz, nedir? Ya bizim son çare Osman'a gitsiniz de. Hangi işiniz olursa olsun. Benim adım Osman Kumandan, hep öyle biliyoruz ama meğersem
Son çare olsun.
Lakabı da Son Çare Osman.
ya lakabım son çare Osman'mış. Tabii ben bir basit bir Allah'ın kuluyum ama tüm bunları vesile kılan bizi yaradandır. Beni vesile kılmış. Hep hayırın yanında olmuşumdur. O küçücük fakir fukarayı ne güzel o anda mutlu edebiliyorum ama dünyanın en mutlu insanı benim. O yaptıklarımı unutuyorum. Ben kendime Allah'ım inşallah şu cennetin kapısının oralarda bir yerde bilmem ne nasip olur düşüncesiyle, yani sorunuzun cevabı iyi ki o gün gitmişim, Habibe Sultan'la tanışmışım. İnşallah Teala da Habibe Sultan hem ümmeti Muhammed'e hem İslam alemine hem de milletimize gelecekte, ki ben gerçekten bilmiyorum ama ufak çocukları bizim büyüklerimiz vardı. Hacı Hamza İnan, Delihan Hacı, Can Altay, bunlar Çinlilerle birebir savaşmış insanlar. Fakat ben her gördüğü yerlerde bana da Osman demezlerdi. Oşun derlerdi. Ben yıllardır Oşun ne demek istiyorlar? Meğerse Osman Batur bizim milli kahramanımız.
Çok kısa bir anekdot açayım burada. Osman Batur, kızı Çinlilerle savaşırken en son kurşun bitti. 17 yaşındaydı kızı Azapay. Yakalandı. Yakalandıktan sonra idam kararı çıktı. Osman Batur atın üzerinde tüm Ürümçi sokaklarında gezdiriliyor. Önünde de hain şeklinde yazmışlar. Ve Osman Batur biliyor ki bir manga asker karşısında birkaç saniye sonra kurşuna dizecekler ve şehitlik şerbetini içecek.
Ne güzel.
Fakat çok ilginç, daha sonra bir Çinli komutan anlatıyor. Diyor ki ya bu Osman Batur ve Türkler nasıl insanlar? Niye, nasıl, ne demek yani nasıl insanlar? Ya biliyor ki bu Osman Batur dediğimiz insan, Osman dediğimiz insan birkaç dakika sonra ölecek. Öldüreceğini bile bile atın üzerinde her tarafa gülümsüyor. Sanki gelin almaya gidiyor. İşte o bir yıl sonra ben dünyaya geliyorum. Babam benim adım Osman Batur koyuyor. Oşun demelerinin sebebi Osman'ın o güzel ismini Osman demeyelim. Oşun yani kısaltılmışı.
Mehmetçik gibi.
Mehmetçik gibi falan o şekilde şey yapıyormuş. İnşallah Habibe Sultan'la ileride çok güzel dostluklar milletimiz için dediğim gibi, ama şu vardır, eğer elimden gücümden yeterse şahsen diyorum ki mesela Sayın Hüseyin Çetiner geldiniz, Zeytinburnu'nun hakikaten basında ve diğer ulaşımda mükemmel yararlılıklar gösterdiniz. Unutulacak bir insan da değilsiniz. Unutmanız da mümkün değil. Zaten giderseniz belki güç kullanarak Zeytinburnu'nda kalmanızı sağlayabiliriz. Yani ara sıra anneni gidip görüyorsun. Ona bir sevme seve göndeririz ama temelli gitmek yok. Zeytinburnu İstanbul sizi kaybetmeyecektir. Habibe Sultan'a gelince belki olur yani. Biraz da bahtı açık olan bir insanın bir gün bir bakmışsınız bir yerlere gitmişim. Habibe Sultan'ı bana da söylemişler. Ya bu kızımız artık yeter. Şöyle Ankara'da milletimizin bir temsilcisi olamaz mı, sözü olamaz mı deyip belki bir gün zaten de bu İstanbul Times gazetesi ve televizyonun da sizin çok güzel yazılarınız var. Tebrik ediyorum Hüseyin Bey. Bunlarla birlikte inşallah bir bakmışsınız. O gün Ankara'ya yolcu olmuş. Mazbatasını aldığı günde biz yanında durup böyle bir alkışlarsak bize yeter.
Estağfurullah.
Halkın avukatı olacağına inanıyorum.
Peki Habibe Hanım, yayın öncesi ilginç bir konu.
Buyurun.
Bilmiyordum, bugün öğrendim. Siz dediniz ki Mavi Kelebeklerin bir hikayesi var.
Evet, klibimizde.
Onu özellikle izleyenlerimize özet bir anlatın. Mavi Kelebek ne demek?
Ya ben bunu her anlattığımda çok aşırı duygulanıyorum. Gerçekten gözüm kalkmıyor.
Ama duygulanacak gibi de değil.
Evet.
Saraybosna'daki olaylarla alakalı.
Evet, ikinci Gülümse, Habibe Gülümse klibimizde başlarken de mavi kelebekler var, ara ara da uçuyor. Mavi kelebekler Bosna Hersek'teki yapılan katliamda
Srebrenica katliamında 1992'de.
onlarca, binlerce Müslüman kardeşimiz öldürüldü ve toplu mezarlara gömüldü. Ve birçoğu mezarı belirsizdir. Ve her sene biliyorsunuz Srebrenica'nın günü kutlanır ve o günde onlarca binlerce yeni bulunmuş olan işte definlerden çıkarılmış olan cesetleri ya da onların adına gömü yapılır bilirsiniz.
Yıl dönümünde. Hı hı. Hı.
Bu ilk ölüm dönemlerinde bu mezarları bulmak için şey bu mezarları bulabilmek için mavi kelebekleri gün takip ediyorlar.
Hı.
Çünkü mavi kelebekler sadece ve sadece toplu mezarların üzerine çıkan farklı bir çiçek türünün üzerine konarmış. Ve bunlar da gece gündüz bu mavi kelebeklerin peşini takip edip o toplu mezarları bulup oradan cesetleri çıkarıyorlarmış. Bu gerçek bir hikayedir ve bu gerçekten yapılıyor her sene.
Onu o maksatla kullandınız klipte.
Evet, o zaten toplu mezarları da gösteriyor orada klibin başlangıcında ve bunu yani vurgu yapmak için özellikle kullandım. Hani çünkü o kadar çok daha da kayıp mezarlar var ki, o kadar çok daha çıkmamış cesetler var ki, yani resmen İslam'da Müslüman, yani İslam dünyasındaki Müslümanlar katlediliyor. Onlarca milyonlarca.
Soykırım tabii bir gece 8500 Hollanda askerinin gözünde, evet.
Ve maalesef Ermeni soykırımı var. Gördüğünüz gibi orada soykırım çıkmıyor.
Daha dün olan şey kimse konuşmuyor. Peki bir de bana ilginç gelen değişik bir şey. Anneniz ve babanız Medine'de tanışmış. Siz Medine'de doğmuşsunuz.
Evet.
Kaç yaşına kadar orada büyüdünüz?
15 yaşıma kadar Medine.
Biraz anlatın onlara lütfen. Son sorum olsun bu da.
Doğma büyüme Suudi Arabistan Medine. Annem babam, evet babam orada zaten çalışıyormuş, 5 yıldır oradaymış.
Türk ama değil mi? Türkiye'den mi?
Babam Konyalı, annem Diyarbakırlı.
İkisi de Türk. Orada
Evet, ikisi de Türk. Orada karşılaşıyorlar, aracı oluyorlar. Babama işte dedeme gidiyorlar. Diyorlar ki bak çok efendi bir adamdır.
Hı.
Kızını ver buna. Ki annem hacca gitmiş. Babam da her sene iki çocuğunu alıp hacca götürüyor. Ay dedem her sene iki çocuğunu alıp hacca götürüyormuş. O sene de annemle diğer kız kardeşini almış hacca götürmüş. Hatta demiş nasıl olur biz hacca geldik falan. Annem giderken buradan hazırlıklı gitmiş. Demiş beni orada hatta rüyasında görmüş. Bekliyor demiş. Ben çeyizimden bari anne izin ver demiş. Bir kısmını alayım demiş.
Allah Allah.
Lazım olacak bana demiş. Hatta annem gelmemiş. Oradan nikahı kıydırtmış, orada kalmış. Dedemi göndermiş.
Öyle mi?
Anneannem günlerce ağlamış. Kızım öldü, siz bana söylemiyorsunuz diye. O zaman da tabii iletişim bu kadar kolay değildi. Teknolojik ve iletişim yani biliyorsunuz.
Tabii ki.
İşte mektuplarla ancak ya da işte <laughs> birinci
Hayattayım hani ölmedim evlendim falan.
Bir mektup da 6 ayda geliyordu zaten.
çocuğum oldu, ikinci çocuğum oldu. Aynen çok enteresan bir hayat hikayesi var aslında annemle babamın.
Değil mi?
Ve biz orada doğduk. 15 yaşına kadar ben oradaydım. İlk ve ortaokul orada okudum. Ondan sonra Türkiye'ye geldik. Ben Türkiye'ye geldiğimiz sene Türkçeyi pek bilmiyordum <laughs> açıkçası. Çok da kötü konuşuyorduk.
Evet.
Yani yoktu diyebilirim. Elhamdülillah Türkçeyi burada öğrendik. Burada maalesef çok farklı bir şeyle karşılaştık. Yani yaşam standartları Suudi Arabistan'daki ile Türkiye arasında uçurum fark var.
Biraz zorlandık, alışana kadar bayağı bir sıkıntılar çektik. Ama şunu söylerim biliyor musunuz Hüseyin Bey? Rabbime sonsuz şükürler olsun ki biz Türkiye'ye gelmişiz.
Şükürler olsun.
Ben İslam'ı Türkiye'de öğrendim. Müslüman nasıl yaşamalı Türkiye'de öğrendim. Müslümanlığın gerçek ruhu nasıl taşır? Yani bunu sevgi olsun, işte ne bileyim inanç olsun, ahlak olsun gerçekten Türkiye'de öğrendim. Yani ben Arabistan'da çok şükür ebedi kalıp hani Türkiye'ye gezmeye gelen giden birisi olmamışım. Dikkat etmişsinizdir. Arap milletinden birçoğu geldiği zaman ya açılmıştır burada ya da böyle uyduruktan bir şeye bağlamıştır.
Evet, evet. Son Suriye örneği, son Suriyelilerin örneği.
Evet.
Yani çok acıdır. Ben bunu elhamdülillah Türkiye'de öğrendim İslam'ı. İslam ülkesi orası ama İslam gerçek yaşandığı yerse Türkiye'dir.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Rica ederim. Ben çok mutlu oldum.
Efendim son sözün var mı? Bitirelim mi?
Yok, çünkü söyleyeceği her şeyi Habibe Sultan söyledi.
Söyledik.
Estağfurullah.
Bize de çok güzel dinlemek düştü ama çok mutluyuz.
Ben de çok mutlu oldum, şeref duydum, onur konuğu oldu.
Bize ait.
Yani onur duydum sizinle olmaktan. Başarılar diliyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun her birimizin çalışmaları. Rabbim vatana hizmet eylemesi nasip etsin.
Biz de mutlu olduk. Tabii klibinizi de inşallah bu çalışmanın arkasında döndüreceğiz. Değerli izleyenler, Habibe Gülümse girdiğiniz zaman YouTube'da klipler dönüyor. Gerçekten sadece bir müzik değil, orada istatistik var, bilgi var, mesaj var. Yani ben izleyince çok şeyi öğrendim. Hepinizin izlemesini tavsiye ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.